Çalışıyor değil mi?
Heaven, you will the God set you
Aynen böyle. Bunun için başkaları için yani hiç kimse bilmeyen yerde insanları sevelim diyor.
very good,
Genelde insanlar başkaları bilmeyen yerde bazen günah işliyor.
excellent. Yes.
<laughs> Günah işliyor. Yani ya kilisede ya onu sevdiği gibi davranıyor ama içinde ondan olmasın, yanımda olmasın.
Sometimes in church,
Mesela öyle şey, bu günah, her şey günah, günah değil mi?
they their always
Sevgiyle yapmıyorlar. Sevgiyle olmayan her şey günah oluyor.
but their inside is very dirty.
Günah. He? Tamamen. Yani bununla dolu.
In church they always smile, but their inside is I don't like it, like Pharisees, hypocrite.
Yani ondan sonra başkalarıyla beraberken biraz sevmeye çalışıyor. Ama biz tamamen zıt bir şey. Yani tam tersine, tamamen aksine tamamen zıt bir şey yapalım.
This is also sin in God's eyes.
Beraberken evet olduğu gibi davranalım ama tek başımızdayken onu şiddetli sevelim. Bu oldu mu? Onu şiddetli sevelim.
If you
Tamamen.
alone, if you are alone, like if you are in your room,
Ya onu kutsa. Ya o beni küfür etti. Onu sev, onu sev. Ya onu dokun, onu dokun. Onu dokun. Rab onu dokun, onu dokun.
you must love him violently.
Öyle. O zaman armağan olmadan bile Rabbin işi çok yapabiliriz.
I love God.
Ve aslında Paulus'un söylediği gibi armağan diyen bir şey var ya.
God will rejoice with you.
Hep öyle başka kardeşini sevmeye çalışanlar da zamanla oluyor. Zamanla. Kutsallığı ya insanlar dağıtıyor diyerek insanlar çok yanlış anlayabilir.
And you love everyone.
Yani bu şimdi oluyor, bu sen al.
This
Sen bunu al. Öyle yok. Öyle yok. Sadece o metindeki 1.
it will be taken a very long time.
Korinti 12. bölüm son kısmında, son kısmı değil yani 12.
But
ayet falan o kısmında olan şeylerle öyle düşünüyorlar da.
you, if you love everyone, you will taste the God's love more and more.
Aynı şekilde kutsal ruhu da bu Rabbin sevgisine bir türlü değer vererek çalışıyor. Ya bu Rabbin sevgisiye devamlı insanlar sevmeye devam ediyor ve gerçekten ya bu buradaki toprağı bir kazmak istiyor. Devamlı kazmaya çalışanlara bir alet veriyor.
Someone want to hold the ground,
Ya ama bu kazmak istemiyor. İstemeyen birine bir tane alet vererek sen orayı kaz demiyor Rab.
he and God
Anladınız mı? Yani sürekli kardeşini sevmeye çalışıyor.
gives some like chef like this.
Ona aracı veriyor. Ona alet veriyor.
That chef is Holy Spirit.
O zaman onu kolay daha rahat rahat kolay kolay yapabilir. Değil mi? Daha verimli yapabilir.
If you have Holy Spirit Gift, and you can give God's God what God loves
Öyle. Rabbin armağanları, kutsal ruhun armağanları öyle olacak. Bakın şimdi bunun için diyorum, sizin önünüzde olan bütün insanlar, imanlı olsun, imansız olsun, herkes sizin sevecek insanlar.
more easily.
Yapabilirsiniz. Ya düşmanlarınızı bile seveceksiniz. Yapabilirsiniz. Sadece
You can love your enemy also,
ölen kişiler. Artık onları sevemezsiniz. Güle güle oldu. Güle güle onlarıyla.
but you
Bir daha onları sevecek şansınız yok.
can't love
Fırsatınızı bulamazsınız. Fırsat bulamazsınız.
dead dog.
Ama bu dünyada şimdi sizin önünüzde olan insanları seveceksiniz.
But my people, living people, you can love them because they
İnsanlar diyorlar ki Rabbi seviyorum, Rabbi tapınıyorum, Rabbi seviyorum diyorsunuz. Ama insanlar aa olmaz ya. Rab sana hep iyilik yapıyor.
have chat in this world.
Her zaman seni seviyor. Ama insanlara severken gerçekten Rabbin sevgisi sende tamamlanıyor.
And when you love him, his love is complete.
Sende. Biz de bunun için devamlı seviyoruz.
Complete.
Sevmeyen karakterimiz, sevmeyen bu huyumuz tamamen saldırıyoruz, kırmaya.
We are
Rabbin karakterine sahibi oluruz zamanla.
attacking our natural way.
Öyle.
Naturally.
Rabbin işi budur. Rab bu işi devamlı bizden yapacak.
This is God's want. He will do all things with us, through us.
Bunun için biz de sizin için kilisede olsun, dışarıda olsun, insanlara size göre olmayan kişiler, o neden o kişi öyle diyen kişi varsa devamlı onun için dua edin.
So in church or in society,
O zaman burada Rab devamlı çalışıyor.
or if someone hates you and you pray for him and love him,
İçimizde devamlı. Rabbin işi burada, burada, burada oluyor. Ve siz zamanla göreceksiniz ki ya onu tamamen seviyorum ben.
and if and that and you continue that,
Burada bile seviyorum. Hiçbir şekilde nefretim yok, kalmadı.
you can
Nefret, kin, bir türlü bu kötü duygular var ya, tamamen her şey şeytana kullan, şeytana.
really love him because you have God's love and you love with God's love here.
Kötülüğe kullan, kötülüğe. Onları asla asla sevmeyin.
You hate to
Asla onları sevmeyin. Yani onların verdiği bu duyguyla devam ediyorsunuz.
the evil, devil,
Yani kendinizi benim olarak kabul ederek devam ediyorsunuz.
devil. You can hate that.
Asla öyle yaptığınız zaman aslında siz kötülüğü seviyorsunuz.
But if you hate some people,
Ya bende nefretim var ya, bunu o senden o bir türlü o uzun süre bana kötülük yaptı ya.
then you love the devil.
Ya ona bir intikam alacağım ya, intikam kelime var ya, bize uymaz.
But if you love all people, you love
Asla uymaz. İntikam alacağım ya, alacağım, alacağım diyorsunuz.
in people, I want to Revenge,
Aslında senin içinde Sonsuza dek sevmekle asla ilgi olmayan bir varlığın bir
love, that never is the Satan loves that revenge like this.
etkisi altındasın. Sen sürekli buna hiç ilgilenmeyerek, bu duygusuna ilgilenmeyerek devamlı onu sevmeye çalışıyorsun.
Not love. He wanted and he loved
Rab'be bakarak devam ediyorsun. O zaman tamamen bunu yeneceksin.
like hating
İsa Mesih'in yaptığı işi budur.
or judging like this.
Bu dünyada hala bu işi devam ediyor, etmektedir.
Like this.
Biz tamamen gerçekten
So we must love people, all people.
karaktersiz, ya yeni kelime öğrendim. Karaktersiz insanız biz. Karaktersiz insanız. Ama Rab bizi bekliyor. Bizim musluğumuz açacak o anı bekliyor.
Always God was waiting us.
Kendi sevgisini aktırmak istiyor.
When will you open your wallet?
Devamlı.
When will you open your wallet and
Onu seviyor, seviyor, seviyor. O da en son Rabbin sevgisine tamamen yüreği açacak.
your my love flows
Öyle. Bunun için son söz olarak
so slowly when like this God is waiting you.
ben sürekli diyorum ya. Bu dünyada ya sadece din olarak Hristiyanlık değil, gerçek olarak Rab'le ilişki olan gerçek Hristiyanları %99'u oysa da
You know,
%99'u Hristiyan olsa da hala Hristiyanları zulmediliyor.
the real Christian
Neden?
is the post
Bizim için sadece sevgidir. Seviyoruz biz. %1 olan onlar var ya, bilmedikleri için devamlı kiliseye karşı, devamlı imanlara, onları sevdiği için ya İsa seni seviyor ya, ya İsa kimdir falan diyerek devamlı sizi saldırabilir.
99.99 persons. If like that, if it will be like that, also the Christians
Öyle, öyle. Bu gerçektir.
will be persecuted
Ya bu biz bizim dinimizin nasıl bir öğretici değil. Bu gerçek. Başlamasından önceden başlayan Rabbin planı budur.
because this is not the teaching, this is real, real.
Sevgi planı. Bu gerçektir. Gerçek olarak bizde yaşasın.
This is truth.
Hayatımızda devam etsin.
This truth always live in us.
Bizim imanımız budur. Beraber dua edelim. Beraber dua edelim.